Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. İranlı isimden savaş ilanı, bin füzeyle. Değerli izleyenler, İran'da Türkiye ve Azerbaycan karşıtı akıl almaz bir tutum var. Son çıkışsa yok artık dedirtti. Dağlık Karabağ yıllarca Ermenistan işgali altındayken sınırda hiçbir tatbikat yapmayan İran'ın birdenbire Azerbaycan sınırında gövde gösterisine girişmesi İran'da gündemi değiştirdi. Sınırdaki hareketliliğe ilk dikkat çeken isim Azerbaycan lideri İlham Aliyev oldu. Aliyev, ikinci Dağlık Karabağ Savaşı'nın yıl dönümünde tatbikatın zamanlamasına dikkat çekti. Bunu bir zaman kesintisine analiz ettiğimizde bunun hiçbir zaman olmadığını görüyoruz. Neden şimdi ve neden bizim sınırımızda? Bu soruları ben değil, Azerbaycan toplumu soruyor. Bu soruyu dünyadaki Azerbaycanlılar soruyor. Aliyev'in sözlerini sürpriz olarak niteleyen Tahran yönetimi ise Azerbaycan sınırında bir Ekim tarihinde daha büyük bir tatbikat başlatacağını duyurdu. Kuzey sınırındaki gövde gösterisinin adı Hayber Fatihleriydi. Tanklar sınıra taşındı, helikopterler uçtu, füzeler ateşlendi ve insansız hava araçları da sahne aldı. İran medyası ordunun servis ettiği fotoğrafları dünyayla paylaştı. Tahran yönetimi resmi açıklamalarında Azerbaycan'ın burnunun dibinde giriştiği savaş oyununun hiç de inandırıcı olmayan şekilde DAEŞ teröristlerine karşı gerçekleştiğini savunuyor. İran devrim muhafızlarına çok yakın bir savunma gazetecisi olan Hüseyin Daliryan, Twitter paylaşımında İran'ın Azerbaycan'daki kritik hedeflere bin füze göndererek çatışmayı bir günde bitirme gücü olduğunu yazdı.